Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri kavli. Ve izâ kâle tekeffeltu bimâ leke aleyhi. Tamam. Oraya kadar, oraya ulaşmış değil mi? İzâ kâle, mesela sana dedi, kim sana dedi? Sen Muhammed'sin. İbrahim sana dedi, tekeffeltu bima leke aleyh. Kefil oldum bima, o mal ki o para leke senin aleyh, Yakup'un üzerindeki olan mesela mala kefil oldum. Yani seni ondan alacağın borca kefilim. Tekeffeltu bima, o mal, o hak, o para ki leke senin onun üzerindeki olan hakkına, işte borcuna kefilim. Fekametil, tamam öyle dedi yani mücmelen yani ha. Yani beyan etmeden. Sen ondan ne alacağın varsa ben ona kefilim. Zamanı geldi. Ha, şimdi yani aslında bu kime iyilik yapıyor? Yakup'a iyilik yapıyor değil mi? Yok pardon, sana iyilik yapıyor. Sana iyilik ama Yakup'un yerine sana iyilik yapıyor. Ha. Mekful anhudur. O kefil, bu mekfulu mesela lehudur. Lehu sana iyilik yapıyor. Ha. Tabii yani sen güvenmiyorsun, ha, vermiyorsun icabında değil mi? Ha, sana iyilik yapıyor. Ha. Fekametil beyinetu bi elfin aleyhi. Şimdi zaman geldi. Ha, sen dedin benim 1000 lira Yakup'tan 1000 lira alacağım var. O da demişti senin neyin varsa ben kefilim. Hadi 1000 liramı ver. Hadi İbrahim 1000 liramı ver. Ha. O da dedi, kametil beynetu bi elfin aleyhi. Kametil beyne, şahit kalktı. Bi elfin şahit getirdin. Şahitler şahitlik verdiler ki senin Yakup'tan 1000 lira alacağın var. Daminehul kefil. O zaman İbrahim ona damin olur. Ha, şahidle ispat edersin. Ama fe in lem tekunul beyinetu, bak şahidin olmasa değil mi? İbrahim benim 1000 lira Yakup'tan alacağım var. Şahit getir, şahit yok. O zaman fel kavlu kavl kefili ma'a yemini. Ha, o zaman İbrahim yemin içecek. Kavl yani söz onun sözü. Yani onun mahkemeye gidersiniz. Onun dediği muteberdir. Ha. Yani yemin neyde? Kavl kefili fi miktarı ma ya'terifu bih. İtiraf ettiği malın miktarı ya ben öyle biliyorum 500 lira. Sen diyorsun 1000 liradır. O diyor 500. Yemin içer. Ha, onun Muhammed'in Yakup'tan 500 lira alacağı var ve 500 lira verir.
Tamam. Fein i'terefel mekful anhu bi ekser min zalik. Bak mekful an Yakup oradan dedi? İbrahim 500 lira var diyor. Değil mi? Yemin içer. Tamam. Ama itiraf ederse mekful anhu. Mekful anhu işte Yakup. Esas ne söyle verecekli olan. Hı? O itiraf ederse bi ekser min zalike. 1000 liradır ya dese ya. 1000 liradır. O zaman lem yusaddak ala kefili. O kefilin üzerine tasdik edilmez. Yani bu ne söyle o kefilin hakkında geçersizdir. Yani İbrahim hakkında. Yani İbrahim 500 lira daha verecek değil. Yok. Yani onu bağlamaz yani ha. O zaman ne söyle ne onu madem yani İbrahim bağlamaz. O zaman o vermesi lazım. O 500 lira daha vermesi lazım. Ve tecuzul kefaletu bi emril mekfuli anhu ve bi gayri emri. Kefalet caizdir. Bi emril mekfuli anhu. İşte dedik ya şimdi mekfulu anhu sen alacaklısın, o verecekli. İbrahim aranızda kefil. Mekful anhu işte o verecekli olan. Ha, onun emriyle de kefalet olur. Ve bi gayri emri, onun emri olmasa da. Yani İbrahim Yakup'a kefil oluyor. Ha, senin Yakup'tan alacağına dair. Ha, o emri etsin yani izin versin vermesin. Yani kefil olabiliyor yani. Ha. Fe in kefele bi emri. Ha işte bu burada fark eder. Kefil oldu. İn kefele bi emri. Onun emriyle kefil oldu. O dedi kefil ol oldu. Reca'a o zaman döner bima yuaddi aleyhi. Onun üzerindeki eda ettiği mal ile ona döner. Reca aleyhi bima yuaddi. Reca'a döner bima yuaddi. Eda ettiği şeyle aleyhi onun üzerine döner. Yani sen ondan 1000 lira aldın, o da gidip ondan 1000 lirasını alır. Niye? Çünkü onun emriyle, yani onun izniyle olmuştur. Ve in kefele bi gayri emrihi lem yerci bima yuaddi. Bak. İbrahim kefil olmuş Yakup'a, onun emri olma. Yani o istemeden onun haberi yok. Cebinde verir o zaman. Lem yerci dönmez bima yuaddi. Eda ettiği şeyle dönmez yani. O verirse verir, vermezse yani ondan zorla alamaz. Ve leyse lil kefili en yutalibel mekfule anhu bil mali kable en yuaddi anhu. Ha, bu var. Kefil işte mesela İbrahim öyle bir hakkı yok en yutalibel mekfule anhu, yani Yakup'tan istesin mal bil mal, işte o malı istesin kable en yuaddi anhu. Daha onun yerinde eda etmeden ondan 1000 lira ver ben vereceğim. Yani daha vermeden, değil mi? İbrahim Yakup'un kefili olmuş. Değil mi? Sana 1000 lira ödeyecek. Ha, daha ödemeden ondan isteyemez yani. Ha.
Evet.
Ve leyse lil kefili en yutalibel mekfule anhu. Kefil mekfule anhu'dan isteyemez bil mali mali kable en yuaddiye anhu. Onun yerine eda etmeden malı isteyemez.
Yani ver ben ödeyeceğim derse olamaz mı?
He?
Ver ben ödeyeceğim. Derse.
İşte yani tamam olur da yani ama zorla alamaz yani. Zorla alamaz. Fe in luzime bil mali kana lev en yulazimel mekfule anhu hatta yuhallisahu. Ha luzime bil mal. Nasıl luzime? Yani mahkeme kararıyla ona lazım kılınıyor. Yani onun üstüne söyle artık ilzam edildi. Yani onun peşine söyle luzime bil mal. Yani nasıl? Yani mal ile ona lüzum edildi. Yani kana lev en yulazimel mekfule anhu. Ya onun arkasına adam gönderdin. Onun peşine takıldın. O da onun peşine takılabilir. Tamam.
Ben.
Luzimel. Yani ona lazım olundu. Yani onun mesela ona evet.
لازم الطالب الكفيل أي طلب المال.
Talip işte. Talip sen onun yakasına yapıştın. O da onun yakasına yapışabilir.
Evet.
Ah, o kadar işte. Hatta yuhallisa ta onu kurtarıncaya kadar. Ah. Tamam. Sen onu sıkıştırdın. O da onu sıkıştırır. Ta lan ver beni kurtar der yani. Onu kurtarıncaya kadar. Ve izâ ebre'et talibu, işte talib yani borç sahibi, ha, hak sahibi, ha, burada sensin ha. Ebre beri ederse talib el mekful anhu, ha, mekful o ne söyle borçluyu, verecekliği, alacaklı verecekliği affederse, he?
Evet. Evet.
İzâ ebre beri eder yani ha. Affeder. El talibu alacaklı, el mekful anhu verecekliği beri eder. Ev istevfa minhu, işte ya ondan hakkını aldı. Sen ya onu beri ettin, ya Yakup'u beri ettin, ya hakkını ondan aldın. Beri el kefilu. Kefil beri olmuş olur. Yani o zaman İbrahim'in söyle orada bir sorumluluğu kalmaz yani. Bitti. Ve in ebre'el kefile lem yebre'il mekful. Ha, sen o arada yani talip yani o isteyen borç sahibi değil mi? Alacaklı kefili beri etti. Kefil yani İbrahim'e de ya İbrahim ben senden bir şey, sen git işine bak, sen sorumlu değilsin. Lem yebre'il mekful anhu. Mekful anhu ki Yakup verecekliği beri olmaz. Yani sen İbrahim'i sorumluluktan çıkarıyorsun ama yine ondan hakkını istiyorsun.
Evet.
Olur.
Evet.
Ve la yecuzu ta'liqul beraati minel kefalet bi şartin. Caiz değil ta'liku bağlamak. Beraat minel kefaletten beri olmayı neye bir şarte bağlamak caiz değil. Mesela İbrahim'e diyorsun eğer filan işim olursa, filan adam gelirse, böyle bir iş olursa sen kefilsin. Yok, onun talik etmek caiz değil. Yani sen berisin ha, sen kefil berisin. La yecuzu ta'likul beraati minel kefale bir şart, bir şarte bağlamak. Eğer filan işim olursa veya filan bir yerden param gelirse sen berisin. Şartlı onu beri ediyorsun. O olmaz yani ha. Tamam. Ha, bu ay başı gelirse seni beri edeceğim. Sen berisin yani onun şartlı bağlamayla olmaz yani ha. Tamam. Ve kullu hakkin la yumkinu istifa'u minel kefili la tasihul kefaletu bi kel hududi vel kısas. Kullu o hakki la yumkinu mümkün değil istifa'u onu ifa etmek minel kefili kefilden la tasihul kefaletu bi. Kefalet sahih değil. Mesela kel hududi işte hadler vel kısası kısas had dayak yiyecek. Mesela kısas olacak, Yakup kısas olacak veya dayak yiyecek. İbrahim onun yerine kefil, bu olmaz. Birisi birisinin yerine dayak yiyemez yani. Birisinin yerine öldürülmez yani. Orada kefalet de olmaz yani. Ha.
Ben.
Ve kullu hakkin la yumkinu istifa'u, o hakkı mümkün değil istifa onu yerine getirmek minel kefili. Kefilden onu yerine getirmek mümkün değil. O zaman sonunda olmuyorsa la tesül kefaletu bi. O başta da olmaz. Kel hududi vel kısasi. Sen kefil olur musun Hacı Ahmet? Birisinin yerine dayak yemeye kefil olur musun? Hı? Kaçarsın yani. Hı? Evet. O gitti. Ve izâ tekeffele anil müşteri bisemeni caze. Ve in tekeffele anil bay bil mebî lem yesih. İzâ tekeffele kefil olursa anil müşteri müşteriden müşterinin yerine kefil oluyor bisemeni neyden dolayı müşterinin yerine o paradan dolayı. Sen mesela Yakup'a bir mal sattın. Daha o semen yani o malın fiyatını parasını vermedi. Borç bıraktı veya ben ya bu malı bana ver ben gidip evden paranı getireceğim mesela. Sen güvenmedin, İbrahim kefil oldu. Olur.
Tekeffele an müşteri bis semeni caze. Semen bak burada akid olmuş ha. Akid yapmışsın sen, ona mal satmışsın bu kadar paraya ama para hazır değil. Ha. Gidip getirinceye kadar birisi ona kefil olabilir. Ama ve in tekeffele an bayi bil mebi lem yes. Ha. He, sen malı ona sattın. Ha, sen diyorsun ben gidip gelinceye kadar İbrahim kefil olmaz. Kefalet anil bayi bayın yerine yani bil mebi mebiyeden dolayı o maldan lem yesiha. Ne? Söyle. İzâ kânet medmûne binefsiha. Kan mebi bu kefalet bir ayndır. Bu kefaletun söyle medmunun bir gayr. Semen. Evet. O ayn. Kefalet bil ayn olmaz. Kefalet bir deyn olur da ayn olmaz. Ha. Deyn. Yani borca kefil olunur ama aynı getirmek için ya mesela birisine emanet verirsin, bir kefil tut. Bak. Evet, kefalet bil ayn olmaz yani. Kefalet bir deyn olur yani ha. Deyne kefalet olur. Ayn yani o malın kendisine kefalet olmaz yani ha. Ve men istecere dabeten, tamam. Bir insan kiraladı dabeten bir binek lil hamli binmek için. Fe in kanet o icare bi ayniha. Mesela icare o aynı bir belli bir binek, belli bir at. Bu atı ben kiraladım. Yani söyle lil hamli ona haml bir yük yüklemek için, tamam. Rukub için değil, ona yük yüklemek için. Lem tesihal kefaletu bil hamli aleyha vel hidmeti bi nefsi. Evet. Lem tesihal kefaletu kefil olmak sahih değil. Bil hamli aleyha onun üzerine söyle haml yani o yük yükleyecek, o hizmet edecek. Ya. Evet. Yakup senden bir mesela at kiraladı, ona mesela yük yüklemek için. At kiraladı, yük yüklemek için. Ha, İbrahim de kefil oldu. Mesela o yükü yüklemeye kefil oldu yani ha. Evet. Yani evet.
Bir hamle aleyha vel yani kendisi yükü yükleyecek. Yani sen icabında ona güvenmedin. Yani sen ona nasıl yük yükleyeceksin? Belki ona çok yük yüklersin. Belki atı telef edersin. Yani ona bir zarar verirsin. Güvenmiyorsun. İbrahim kefil oluyor. Yani ben ona yükü yükleyeceğim. Ben ona bakacağım. Yani bu böyle sahih olmaz yani ha. Yani niye adam gelsin o zahmeti, eziyeti çeksin ki yani? Kefil olduğun başı belaya mı girmesi lazım yani? Ne tasarruf ama ve in kanet bi gayri ayniha cazetil kefaletu. Yani sen ne söyle? Evet. Bir atı bana ne söyle kirala, ben onunla yükümü taşıyacağım. Atlardan bir at kirala. Bana bir at ne söyle ver, ben onunla yükümü taşıyacağım. Yani bir at gayr muayyen bir atı kiralıyorsun. Yani muayyen olmayan bir atı kiralıyorsun. O zaman bir gayr anha cazetil kefalet. Kefalet olur. Hamli. Fe in kanet icare dabeti bir muayyen bir bineye icare ediyorsa lem tesel kefaletu bil hamli. O kefil olmak bil hamli aleyha. Onun üzerine yük yüklemekle mesela ona hizmet etmesi, ona yük yüklemesi ile ilgili kefaleti sahih olmaz. Yani ben kefilim bu yükü kaldırır, işte bu yükü götürür.
Kaldırır.
Bu yükü götürür, bu yükü kaldırır, tamam. Yani o yükün kefili, bu yükü kaldırır, bu yükü götürür. Ben ona kefilim. Belki yükü götüremez. Evet. Belki o hayvan ölür, o yük orada kalır yani sen sıkıntı olur, sıkıntı olur ha. Sıkıntı olur, tamam. Yük orada kalır. Hayvan ölür. Öldüğü yük orada kalır. Nasıl olacak? Ama gayri muayyene olursa olur ha.
Mesela şu zayıf Biraz eğitim
Ha yani Yakup sana diyor benim yükümü falan yere götürmek için bir hayvan kiralıyorsun. Yani senden bir hayvan kiraladım. Sen kefil olabilirsin. Yani nasıl? Yani o yükünü alıp götürme, yük götürme konusunda. Yani bir deve, bir hayvan olmadı dedi. Bir hayvan ya bir at gönderdin, o götüremedi, öldü, ikinci bir at gönderirsin. Gayri muayyene. Yani bir de şöyle kavala vermiş gibi yani ha. Diyor sen bu yükümü filan yere götürürsün. Yani bir binekle götür. Herhangi bir binek bak. Belli bir binek olmadı. Yani o yükü götürme görevi sana ait oldu. Ha, o da kefil oluyor. Tamam ben kefilim. Yani o yükünü filan yere ulaştırırız. Tamam. Gayri muayyene yani herhangi bir ad da olur yani ha. Ve la tesihul kefaletu illa bi kabul mekful lehu fi meclis akdi. Hah, tamam. Değil mekful lehu. Mesela sen Yakup'dan alacaklısın. İbrahim kefil oluyor Yakup'a. Mekful lehu sensin ha. Yani senin lehine kefil oluyor yani. Kefalet sahih olmaz illa bi kabul mekful lehu. Mekful lehu işte o alacaklı olan fi meclisil akdi. O meclis-i akidde, akid yapılan mecliste yani o kefalet mesela yapılacak mecliste mekful lehu kefaleti kabul edecek. Yoksa olmaz. İlla fi meseletin vahidetin ve hiye bir mesele en yekulel meridu, hasta olan li varisi, varisine diyor mesela, hasta varisine diyor tekeffel anni, benim yerime kefil ol bima aleyye mineddeyni, benim üstümdeki borçlardan dolayı. Bak, benim üstümdeki borçlardan dolayı benim kefilim ol. Bak burada o adam ölecek yani hasta oğluna diyor benim kefilim ol kimlere? O borçluların borcuna. Mekfullehu borçlulardır ha.
Evet.
Onların lehine kefil olacak. Mesela oğluna diyor kefil ol. Mekful anhu o ölecek adamdır. Mekful lehu borçlulardır. Onlar yok. Hazır değil. Adam ona diyor ben ölürsem diyor sen benim kefilimsin borçlarımı eda etmekte. Bak.
En yekulel meridu livarisi hasta varisine tekeffel ani benim kefilim ol bima o şeyden dolayı ki aleyye mineddeyn. Ha benim üzerimdeki o olan borçtan dolayı fetekeffele bi varisi de kefil oldu. Ma gaybetil gurama. Bak gurama alacaklar gayb olduğu halde, alacaklar hazır olmadığı halde. Burada o alacaklar yani mekfulün lehu'nun izni olmadan kefalet oluyor. Ha, bu müstesnadır. Ha. Ve izâ kânet deynu alâ isneyni ve kullu vâhid minhumâ kefilun dâminun an âkhara fema adda ahaduma lem yerci bihi ala şeriki hatta yezide ma yuaddi ala nisfi feyerca bi ziyade. Tamam. Ve izâ kânet deynu alâ isneyni mesela senin borcun iki kişiden, ha, senin borcun hem İbrahim hem Yakup'tan alacaklısın. Ve kullu vahid minhuma kefilun damin an ahire. Birisi o ona kefil olmuş, ona senin o ikisinden 1000 lira alacağın var. Ha. Aynı zamanda o onun kefilidir, o onun kefili. Birbirine de kefil olmuşlar. Kullu vahid minhuma kefilun an ahire. Fema edde ahaduma. Sen onlardan 1000 lira borcun var değil mi? Bu alacağın var. 500 onun üzerine, 500 onun üzerine. Fema edde ahaduma. Onlardan birisi eda ederse lem yerci bi ala şeriki. Mesela 500 lira verdi. Onu ortağından alamaz. Niye? Çünkü kendi hakkını vermiş oluyor yani. Fema edda ahaduma lem yerci bi ala şerik. Ortağından almaz. Hatta yezide ma yuaddi ala nisfi. Ha, o zaman yezide artırır. Ma yuaddi o eda ettiği malı nisf. Yarısından fazla yani 500'den fazla verirse o zaman feyacu bi ziyadeti. O ikisi de ortaktırlar. Sen onlardan 1000 lira alacağın var. Şimdi onlardan bir tane kendi payı kadar verirse o diğerinden alamaz. Ne? Ne? Ancak fazlasını verir alır. Değil mi? Yani 500 onun üzerine, 500 onun üzerine. Ha, birisi, onlardan birisi 500 lira verdi. Yok efendim ben 500 lira verdim. Sen yok. Yani yarısını ver. Yok. Daha kendi hakkını vermiştir. Ha, fazlasını verdiği zaman ha, gidip ondan alır. Evet. Olur. Ve izâ tekeffele isnâni an raculin bi elfin ala enne kulle vahidin minhuma kefilun an sahibi. Ha, burada değişiyor bak. İki kişi kefil oluyor. An raculin. Mesela Hacı Ahmet'le İbrahim ikisi Yakup'un kefili oluyorlar. Neyden dolayı? 1000 lira. Senin Yakup'tan 1000 lira alacağın var. O ikisi kefil oluyor bak. Ala enne kulle vahidin minhuma kefilun an sahibi. Ha, onlar da birbirinin kefilidir.
İkisi Yakup'un da kefili oluyor. Onlar da birbirinin kefili oluyorlar. Fema eddahu ahaduma. Onlar kefildirler. Onlardan birisi eda ederse yerci'u binisfi ala şeriki. Diyelim Hacı Ahmet 500 lira eda etti. Sana verdi. Bu 500'ün yarısını İbrahim'den alır. Yerci'u binisfi ala şeriki. Kalilen kana az olsun ev kesiren çok olsun. Evet. Arkadaşlar yani çünkü hepsi kefalettir. Yani burada ortaklı mal değildir yani ha. O şimdi önceki mesele ortaklıydı. Kendi payını hissesini. Ama burada ikisi kefildir. İkisi mesela Hacı Ahmet İbrahim neye kefil olmuşlar? Senin Yakup'dan alacağın 1000 liraya kefil olmuşlar. Onlardan birisi az da 100 lira da verse o diğer kefilden 100 lira alır. Yani 50 lira pardon. Ne kadar verirse onun yarısını ondan alır. Ve la tecuzul kefaletu bimal kitabeti hurrun tekeffele bi ev abdun. İşte hiç mesela mali kitabet işte sen bir köleye azat edeceksin diyorsun. Ya, kitabet işte aklı kitabet. Bana bu kadar mal getirirsen değil mi? Sen azatsın. Bu kadar mal getir. Aylık bu kadar veya işte 1000 lira getir azatsın. O köle de o 1000 liradan dolayı bir kefil tutması sahih değil. Çünkü o 1000 lira yani eda edilmesi gereken bir para değildir yani. Yani isterse eda eder, kendini kölelikten kurtarır. İsterse eda etmez, köle olarak kalır yani. Yani yani lazım, lüzumlu bir alacak değildir yani. Ve la tecuzul kefalet, kefalet caiz olmaz bir mali kitabet mali işte o taksitten dolayı. Hurrun tekefel bi ev abdun. İsterse sevan tekefel hurrun ev abdun. Yani hiç onun mali kitabe hür kefil olsun, abd olsun hiç fark etmez yani. Olmaz. Yani lazım olan bir deyn. Lazım olan bir deyn değildir yani. Ha, lazım olan bir borç değildir. Ha. Ve izâ mâter raculu, bir adam ölürse ve aleyhi duyunun. Onun üzerine borçlar birikmiş, borçlar. Ve lem yetruk şeyen. Bak hiçbir şey Peşine arkasına bir mal da bırakmadı. Fetekeffele bir raculun, o borçtan dolayı bir adam tekeffele raculun anhu, onun yerine kefil oldu lil gurama alacaklara. Lem tasihel kefaret inde Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife böyle bir kefaret olmaz. Adam ölmüş, üzerine borçlar var, peşine bıraktı bir mal yok. O öldü, söyle o deyinler sakıt oldu. Yani zahiri olarak, bak zahiri olarak. Bak gerçi Allah'ın yanında hak haktır. Ama zahiri olarak hiçbir şey yok. Bir hak yok ki. Neyin kefil olacak yani? Kefaret yok. Olmaz. Niye? Çünkü o deyinler, o borçlar düştü yani. Adamın malı yok, borçlar düştü. Lem tasihal kefaret inde Ebi Hanife. Ama vakala İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed demişler tasih olur. Evet. Yani borç var mı? Var. Evet. Yani adamın malı yok diye o borçların da söyle borçları ödenmesin mi? Ya onlar hak sahibi değil mi? Allah'ın yanında da hak sahibi değil. Hak sahibi. Borç var mı? Var. Tamam o kefil olursa onların borcunu verse olur. Niye olmasın? Demişler yani. Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.